Kendinizi sıkışmış hissetmekten yoruldunuz mu? Hayatınızı değiştirecek beş alışkanlığa hadi beraber bakalım. İlk olarak erken kalkın. Sabahleyin daha fazla zaman sizin için daha fazla zaman demektir. İkinci olarak her gün okuyun. Günde sadece on dakika bile yeni dünyaların kapılarını açabilir. Mesela macera romanları okuyarak dünyayı gezebilirsiniz. Üçüncü olarak düzenli egzersiz yapın. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir zihne güç verir. Parkta yürüyüş yapmak bile çok faydalı olabilir. Dördüncü olarak şükretmeyi alışkanlık haline getirin. Her gün minnettar olduğunuz üç şeyi yazın. Örneğin, aileniz, arkadaşlarınız veya lezzetli bir yemek olabilir. Son olarak hedefler belirleyin. Net hedefler, hayatınıza yön ve amaç verir. Mesela bir müzik aleti çalmayı öğrenmek veya yeni bir dil öğrenmek gibi. Bugün hangi alışkanlıkla başlayacaksınız? Yorumlarda bize bildirin.